Ben P U B G'yi bıraktım, Brawl Stars oynayacağım.
Ya şaka yaptın, herkes biliyor.
Bak şimdi sana nasıl ispatlayacağım. Al işte.
İyi olmuş, zaten bot gibi oynuyordum P U B G'yi.
Bot sensin.
Gelmedi ki za.
Aga be, ıska geçti.
Enes, evde ekmek bitmiş. Git ekmek al da gel anneciğim.
P U B G oynuyorum, gidemem.
Tamam Enes, bu yaşta ben giderim akşam akşam.
Kapatma kapıyı, tamam ben giderim. Kaç ekmek alınacak?
Bir ekmek anneciğim.
Bir ekmek için markete mi gidilir? Yesen ne olur, yemesen ne olur?
Military Poşinki devam ki. Hadi bakalım, inşallah M dört yüz on altı Kar doksan sekiz bulurum.
Kanka geldim, oyuna giriyorum şimdi.
Düştüm, alana öleceğim. Yardım edin, kaldırın beni ya.
Anne ne yapıyorsun sen ya?
Oh, ah dişim dişim dişim. Arkadaşlar ağrıyan dişime geldi, dudağım patladı. Şuradan takip ederseniz çok sevinirim ya.
Ben drop'a gidiyorum, on üç leşim var.
on üç leşi mi var? Nasıl aldı bu ya?
Bu oyun rekor geliyor herhalde. elli kişi hayatta, on sekiz tane leşim var.
Anne hile mi açtın?
Ne hilesi, ben senin gibi kolsuz muyum? Ya düştüm senin yüzünden. Al işte.
Beni seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Yalancı.
Ne yalanından bahsediyorsun?
Beni sevmiyorsun ki.
Yo, seviyorum.
Yalan atma, sen beni hiç sevmedin ki.
Sevdim, kaç kere bilemem yaşadım.
Enes ben dışarıya çıkıyorum. Evdeki işleri hallet, kardeşine de göz kulak ol.
Oh be, gitti. Ya çabuk dönerse eve?
Enes ev işlerini mi hallettin? Maç mı izledin? Kesin maç izledin sen. Bütün işler duruyor. Kardeşin öbür odada kalkmış ağlıyor. Aferin Enes sana.
Oh! <laughs> Bir arkadaşımız annene kız arkadaşının olduğunu ve hamile olduğunu söyleyemezsin demiş. Kız arkadaşım yok ama söylerim. İnşallah başıma bir şey gelmez. Anne ne yapıyorsun?
Şeker oyunu oynuyorum.
İyi güzel. Şey diyeceğim sana. Bir kız arkadaşım oldu benim.
Söyle. Ne ara yaptın?
Hızlıyım hızlı. Şey diyeceğim anne ya.
Hızlısın valla.
Ee, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Kız arkadaşım hamile.
Yalan söyleme!
Vallahi. Anne.
Yalan söyleme!
Aa!
Enes, P U B G'de bir hile buldum. Buggy ile Military'den Pochinki'ye beş saniyede gidiyorum oğlum.
Gerçekten mi? Bana da göstersene. Bakayım.
Bak şimdi Buggy ile nasıl uçacağım. Ee, niye kapandı şimdi bu Enes?
Ne bileyim, oyun mu attı?
Lak mı girdi, ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Tekrar gireyim. Eyvah! Hesabım bam yemiş. Tüh!
E hile kullanırsan olacağı bu. <laughs>
Zaten kuzgunlu çarım bam yedi. Sinir etme Enes beni. Enes bana Royal Pass al oğlum.
Almayacağım.
Alacaksın Brawl Pass al o zaman.
Hayır.
altmış hoca at bari.
Yok.
Bedava tavuk at bari, popülerliğim yükselsin.
Bak o olur.
Yazıklar olsun. Uçak atacaksın.
Tamam atacağım.
Sen benim için doğdun, hemen mi benden soğudun? Güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim tüm şımarık oyunlara.
Enes, sınavlar yaklaşıyor. Derslerini çalışıyor musun anneciğim?
Çalışıyorum anne, istediğin soruyu sorabilirsin.
Tamam. İstanbul'u kim fethetti?
Dur düşünüyorum. İstanbul'u kim fethetmiş? Fatih Sultan Mehmet.
Aferin anneciğim sana. Peki ülkemizin başkenti neresi?
Ülkemizin başkenti neresi? Hay aksi şarj bitti ya. Poşinki.
Ne? Poçinki mi?
Anne ya.
Oğlum bir şeyin var mı?
Ben sana küstüm. Şuradan takip ederlerse affediyorum seni. Enes, jiroskopla oynayamıyorum oğlum. Kapatır mısın?
Ver kapatayım.
Al kapat, çok kanser oldum ben.
Al kapattım.
Teşekkür ettim. Hadi birinci olacağım şimdi. Hadi.
Anne bu ne? Jiroskopu kapattım ya.
Ne bağırıyorsun, ben araba yarışı oynuyorum. Al işte çarptım.
Oh!
yirmi bin U C harcadım. Kuzgunu çıkartamadım.
Yok artık. Getir bakayım.
Al bak şuna.
Bakayım. İyi de sen kuzgun kutusu değil Godzilla kutusu açmışsın.
Godzilla kutusu da neymiş?
Anne ya sen gerçekten bırak bu oyunu.
Bırakmayacağım. on bin daha basacağım. Kuzgunu çıkaracağım.
Oh!
Sonunda kuzgunu çıkardım oğlum.
Oo yaşa.
Bak.
Bakayım. Bu kuzgun değil ki. Çantası bu anne.
Hadi be sen de.
Vallahi. Seni kandırdım.
Anneyle dalga geçilmez.
Oh. <laughs>
Enes, hadi ders çalış oğlum.
Anne dişim çok ağrıyor.
Tamam o zaman dişçiye gidelim.
Çok mantıklı. Doktora gidecek kadar ağrımıyor.
Aman be, sana da iyilik yaramıyor. Enes hadi gel P U B G oynayalım.
Tamam hadi oynayalım.
Ders yap deyince dişin ağrır, oyuna gelince tamam.
Oh!
Sen de P U B G'yi sil, Brawl Stars'ı beraber oynayalım.
Çok güzel bir fikir. Hemen bana da öğret, siliyorum.
Oo dalga geçme, sen silmezsin biliyorum ben seni.
İnanmazsan inanma, vallahi sildim ya. Silmediysem uzaylı olayım.
Yok sen hayatta P U B G'yi silmezsin.
Yalan borcum mu var sana? Sanki yalan söyleyeceğim.
Bak ben nasıl oynuyorum, nasıl oynuyorum bir bak. Ay ne oldu sana?
Oh! Ne olmuş bana ya? Şşt. Ha? Ne oldu? Ula Denyo. Bırak kitap okumayı, P U B G oynasana. Saçmalama, sonra annemden terlik yiyeyim. Korkak. Senden bir cacık olmaz. Ne güzel birinci olacaktın. Ben mi korkacağım? P U B G'ye giriyorum.
Hani kitap okuyordun sen? M dört yüz on altı sesi geliyor. Beni kandıramazsın.
Bu nereden geldi?
Enes ne yapıyorsunuz siz burada?
Ders çalışıyoruz anne.
Aferin size oğlum. Fatih'in annesine de söyleyeceğim ders çalıştığınızı.
Hadi kanka hadi. Drop düştü şuraya, drop düştü.
Bu sesler ne böyle ya? Allah Allah. Kar doksan sekiz sesi geliyor. Hani ders çalışıyordunuz siz? Hayal kırıklığına uğrattınız beni.
Ah!